Hadi hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım asansöre gidiyoruz. Kapıyı kapatalım. Hadi yürüyün bakalım asansöre. Bakın ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Dur dur basma. Ben şimdi sihirli kumandamla asansörün kapısını açacağım. Tamam mı Eylül? Aa, gördünüz mü kapı açıldı. Hadi asansöre binelim. Gördünüz mü? Vay. Hadi düğmeye bas. Alın bakalım şekerlerinizi. Vay, asansörün kapısını şimdi ben açacağım, tamam mı? Bakın şimdi nasıl açıyorum, bakın. Asansörün kapısı açılsın. Düğmeye basacağım ve kapı açılacak şimdi. Bastım. İşte açıldı, gördünüz mü? Sihirli kumandayla asansörün kapısını açtım. Vay. Gel Poyraz, nereye gidiyorsun? Hadi şimdi bu kapıyı açacağım sihirli kumandayla, tamam mı? Anlaştık mı? Bakın açıldı, gördünüz mü? Hadi geçin bakalım. Hadi gel. Hadi gel. Vay, açtım. Nasıl açtım hem de.